Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda gazlar ünitesinden mol kesri ve kısmi basıncı göreceğiz. Güzel bir ders geçmesi dileğiyle Bismillah deyip başlayalım. Evet, Dalton yasası olarak bilinir arkadaşlar kısmi basınç ve mol kesri. Kısmi basınçtan bahsedebilmemiz için kabın içinde en az arkadaşlar iki farklı gazın bulunması gerekiyor. Bakın kapta tek bir gaz olduğunda bu şekilde veya bu şekilde bu iki kapta da kısmi basınçtan söz edilemez. Kısmi basınçtan söz edebilmemiz için dediğimiz gibi kabın içerisinde en az iki farklı gazın ne yapması lazım? Bulunması lazım. Karışımdaki her bir gazın yaptığı basıncı o gazın arkadaşlar kısmi basıncı denir. Yani bu kabın içerisinde X'in yaptığı basınç Px olsun. Bu kabın içerisinde Y'nin yaptığı basınç da Py olsun. İşte her bir gazın yaptığı bu Px ve Py'ye X'in kısmi basıncı, Y'nin kısmi basıncı denir arkadaşlar. Gazların kısmi basıncı direkt ölçülemez. Ölçülen kaptaki nedir arkadaşlar? Toplam gaz basıncıdır. Peki karışımlardaki toplam basınç neye eşittir? Karışım oluşturan gazların kısmi basınçlarının toplamına nedir diyeceğiz arkadaşlar? Eşittir. Yani bize toplam basıncı sorduğumuzda, yani aslında bizim bulduğumuz toplam basınç X'in kısmi basıncıyla Y'nin kısmi basınçlarının neydir arkadaşlar? Toplamıdır. Peki her bir gazın kısmi basıncını nasıl bulacağız? Bunun için farklı yöntemler var arkadaşlar. Ama biz şu ayrıntıyı mutlaka bilelim. Her bir gazın kısmi basıncı mol sayısıyla nasıl orantılıdır? Doğru orantılıdır. Bakın kabın içerisinde X ve Y gazları olsun. Bunlar aynı kabın içinde olduğu için hacimleri ve sıcaklıkları aynı. R'de gaz sabitleri olduğu için arkadaşlar gazların basınçları molleriyle nasıl orantılıdır? Yani P eşittir N'dir. Doğru orantılıdır. O zaman ben Px için düşündüğümde Px'in kısmi basıncı kendi mol sayısıyla orantılı iken Y'nin kısmi basıncının da kendi mol sayısıyla orantılı olduğu ne yapılır arkadaşlar? Bu bağıntıdan bulunur. Bu durumda gazların kısmi basınçları gazların mollerini kullanarak farklı yollarla bulunabilir olduğunu bize ne yapıyor? Gösteriyor. Yani şimdi o yöntemleri görmeye çalışalım. Karışım oluşturan gazların kısmi basınçları toplam basıncın gazların mol sayısına eşit orantılı paylaştırılmasıyla bulunabilir. Bakın tekrar okuyorum. Karışım oluşturan gazların kısmi basınçları toplam basıncın gazların mol sayılarına eşit orantılı paylaştırılmasıyla bulunabilir demişiz. Mesela şu kısmı açıklamaya çalıştığımızda X'in mol sayısı kaç arkadaşlar? Bakın 2 mol. Peki biraz önce de görmüştük. Bir gazın kısmi basıncı mol sayısıyla nasıl orantılıydı? Doğru orantılı. Mesela bu 2 molken bunun yaptığı basınç 2P olsun diyebilir miyim ben? Mol ile orantılı olduğu için basınç da P olduğu için 2P olsun dedim.
Y'nin mol sayısı kaç arkadaşlar? 3 mol. O zaman bunun yapacağı basınç da 3P olsun mu? O zaman P toplam X ve Y gazlarının kısmi basınçları toplamına eşit olacağına göre toplam basınç 15 ise X'in kısmi basıncını ben mol sayısıyla orantılı olduğu için kaç buldum? 2P. Y'ninkini kaç buldum? 3P. O zaman burası ne yapar arkadaşlar? 5P. 5P'yi de 15'e böldüğümüzde arkadaşlar P ne çıkmış olur buradan? 3 atm çıkmış olur. Yani bir tane P'nin yaptığı basınç 3P'ymiş. O zaman Px 2P'ydi. 2 ile 3'ü çarptığımda 6 atmosfer. Y 3P'ydi. Burası da ne oldu arkadaşlar? Bakın 9 atmosfer bulmuş olduk. Gördüğünüz gibi. Yani biz toplam basıncı mol sayılarına ne yaptık? Paylaştırdık. İstiyorsanız şöyle de yapabilirdiniz. Toplam basınç kaç? 15. Bunu mole böldüğümde toplam mol kaç arkadaşlar? 5. Yani her mole kaç atm düşüyor? 3 atm. Bu 2 mol olduğu için arkadaşlar X 6 atm, Y 3 mol olduğu için de arkadaşlar 9 ATM'lik kısmi basınçlara sahip olmuş olur. Peki aynı kaptaki gazların mol sayıları oranı gazların kısmi basınçları oranına eşittir demiş. Bakalım X'in molünü Y'ye böleyim. Ne çıkıyor arkadaşlar? 2 bölü 3. Peki X'in kısmi basıncını Y'nin kısmi basıncına böleyim. 6 bölü 9, sadeleştirdiğinizde 2 bölü 3. Bakın önemli bir uyarı var burada. Demek ki size bir kabın içindeki gazların kısmi basınçları oranını soruyorsam siz o gazların kısmi basınçlarını bulacağım diye uğraşmanıza gerek yok. Mol sayılarını biliyorsanız direkt birbirine ne yapacaksınız? Oranlayacaksınız. Yine aynı şekilde arkadaşlar kısmi basıncı bulmanın başka bir yolu karışım oluşturan gazların kısmi basınçları mol kesirlerinin toplam basınç ile çarpılmasıyla bulunabilir. Bakın burada bir ifade ortaya çıktı. Ne diyor? Mol kesirlerinin toplam basınç ile çarpılmasıyla bulunabilir. Peki ben mol kesirini nasıl bulacağım? Arkadaşlar bir gazın mol sayısının kaptaki toplam mol sayısına oranla o gazın neyi denirmiş? Mol kesri denir. O zaman bir gazın mol kesri nasıl buluyormuş? O gazın mol sayısını toplam mole böldüğümüzde biz mol kesrini bulmuş oluyoruz. Bakın kapalı bir kapta X gazı ve Y gazları var. Mol sayıları NX, NY, kısmi basınçları PX, PY. O zaman N toplam nedir dersem X gazının molüyle Y gazının molünün toplamı değil midir toplam mol sayısı? Peki ben kısmi basınç mol kesrini nasıl buluyordum? Gazın mol sayısını toplam mol sayısına böleceğim. O zaman X'in mol kesri nedir derse X'in molünü N toplama bölmüş oluyorum. Yani X ile Y'nin mol sayıları toplamına. Ya da Y'nin mol kesrini soruyorsa Y'nin molünü toplam mole ne yapmış olacağım? Bölmüş olacağım. Arkadaşlar şuradaki uyarı ya da önemli bir özellik bakın burası. Bütün gazların mol kesirleri toplamı ne yapar arkadaşlar? 1 yapar. Yani Ortamda 3 tane de gaz olsa 3 gazın mol kesri toplamı 1 olur. Yani 1'i geçemez. Atıyorum bununki 0,4 ise bununki kaç olur? 0,6. Bununki 0,3 ise bununki kaç olur? 0,7 gibi. Toplamı her zaman 1'i verecek. Şimdi şuradaki basit bir örnek üzerinden burayı tekrar açıklamaya çalışalım. Toplam mol sayısı nedir derse arkadaşlar 2 artı 3'ten kaç çıkar? Bakın burası 5 mol çıkmış olur değil mi? Şurayı renkli kalemle yazalım. Diğer renkli bir kalemle. 2 artı 3'ten 5 mol çıkmış olsun. X'in mol kesri nedir derse X'in molünün toplam mole bölümü yani 0,4. Y'nin mol kesri Y'nin molünün toplam mole bölümü yani 0,6. Bakın ikisini topladığınızda ne yapıyor arkadaşlar? 1 yapıyor. Gelelim kısmi basıncı bulmaya. Bakın kısmi basınç nasıl bulunuyordu? Mol kesrinin toplam basınç ile çarpılmasıyla bulunur. O zaman X'in kısmi basıncı, X'in mol kesri kaç? 0,4. Toplam basınç kaç arkadaşlar? 15. Çarptığımızda ne çıkar? 6. Y'nin kısmi basıncını bulalım. Y'nin mol kesri kaç? 0,6. Toplam basınç 15. 6 kere 15 90. 1 virgül kaydırdığımızda 9 atm olarak ne yapmış olduk? Bakın bulduk. İkisini topladığınızda yine toplam basıncı 15'i ne yaptı? Bakın verdi. Yani toplam basınç gazların kısmi basınçları toplamına eşittir ifadesi yine burada karşımıza çıkmış oldu. Şimdi bir de farklı kaplardaki gazlar musluk açılıp karıştırıldığında her bir gazın kısmi basıncını yandaki bağıntıyla bulabiliriz. Bakın ne yapıyormuşuz? Musluk açılmadan önce o gazın basıncıyla hacmini çarpıp musluk açıldıktan sonraki toplam hacme böldüğünüzde siz o gazın kısmi basıncını ne yapmış olabilirsiniz diyor. Bakın bulabilirsiniz diyor. Şimdi musluk açıldığında yandaki örnekte yapmaya çalışalım. Helyum ve oksijen gazlarının kısmi basınçlarıyla toplam basıncını bulalım. Şimdi arkadaşlar helyumun kısmi basıncını bulurken ne demiştik? İlk basıncıyla ilk hacmini çarpıyoruz. 8 çarpı 2. Musluk açıldıktan sonra toplam hacim kaç oluyor arkadaşlar? 5V. Yani 16 bölü 5'ten ne çıkmış oldu arkadaşlar? Burası 3.2. Oksijenin kısmi basıncını bulduğumuzda oksijenin başlangıçtaki basıncı, başlangıçtaki hacmi bölü toplam dediğim zaman ne çıkar arkadaşlar? 3 atm çıkar. Peki toplam basınç bu ikisinin toplamı değil miydi arkadaşlar? O zaman P toplamda ne çıkar? 3.2 3 daha 6.2 çıkar. Peki biz bunları daha önceki videolarımızda gazların karıştırılmasında toplam basıncı nasıl buluyorduk? P1, V1, P2, P toplam, V toplamdan bulmuyor muyduk? Bakalım aynı sonucu verecek mi? 8 çarpı 2 artı 5 çarpı 3 eşittir P toplam çarpı V toplam. 2 artı 3'ten kaç çıktı arkadaşlar? 5. Burası 16 yapar. Burası 15 yapar. 31 bölü 5'ten P toplamımız ne çıkmış oluyor arkadaşlar? 31 bölü 5'ten şöyle yeniden tekrar şuraya yapalım.
16 burası arkadaşlar. 15 de burası. 31 eşittir P toplam çarpı 5'ten her iki tarafı 5'e böldüğümüzde arkadaşlar P toplamımız ne çıkar? 6.2. Bakın yine aynı değeri bize ne yapmış oldu? Vermiş oldu. Evet. Böylece konu anlatım kısmını bitirdik. Şimdi örneklerimize geçelim. Şekildeki sisteme sabit sıcaklıkta musluk açılarak 128 gram SO2 gazı ilave ediliyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Helyum gazının mol kesri 0,6'dır. Kısmi basınçlar oranı 3 bölü 2'dir. Toplam basınç 5'tir demiş. Şimdi önce ilave ettiğimiz ve içerideki gazın mol sayısını bulalım arkadaşlar. Helyumun molü 12, MA'sı kaç arkadaşlar? 4. Kaç mol çıkar? 3 mol. Yani kabın içinde 3 mol helyum var. Eklediğim SO2'nin molünü bulayım. M bölü MA'dan arkadaşlar. 2 mol de buradan geliyor. Dolayısıyla 2 mol de SO2 eklendi kabın içerisine. O zaman diyorum ki P toplam, V toplam, N toplam, RT diyorum arkadaşlar. Toplam basıncı şimdi buradan bulacağız. P toplamı bilmiyorum. Kabın hacmi kaç litre? 44,8 litre. Toplam mol 2, 3 daha 5, 22,4 bölü 273. 273, 273 ile topladığımda 546 Kelvin yapar. Buraya da onu yazıyorum. Sadeleştirmelerimizi yapalım. 2, 44.8 22,4'ün 2 katı. Bu 2 de bu 2'yi götürür. Toplam basınç 5 atm çıkar. Üçüncü ifademiz doğru. Kısmi basınçlar oranları o gazların mol sayıları oranı değil miydi arkadaşlar aynı zamanda? Helyumun molü kaç? 3. SO2'nin molü kaç? 2. 3 bölü 2'dir. Bakın bu ifademiz de doğru. Mol kesirlerini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Helyumun mol kesri onun molünün, helyumun molünün toplam mole bölümü. Helyum molü kaç arkadaşlar? 3. Toplam mol 3 artı 2'den 5. 3 bölü 5 ne olur arkadaşlar? 0,6. SO2'nin mol kesrini sormuş olsaydı 0,4. Çünkü ikisinin toplamı kaç yapacaktı? 1. Helyum 2 de 0,6 yapar. Dolayısıyla verilenlerin hepsi doğru. Şekildeki kap içerisinde eşit kütlede diyor arkadaşlar bulunan N2 ve C4H8 gazlarının oluşturduğu toplam basınç 1.2 atm'dir. Buna göre gazların kısmi basınçları kaçar atm'dir demiş. Arkadaşlar ne demiştik biz? Kısmi basınçları mol sayılarıyla doğru orantılıydı. Şimdi MM demiş. Bunun MA'sı kaç arkadaşlar? 28 N14'ten. Bununki de kaç arkadaşlar? 56. Eşit kütlede verdiğine göre hep büyük olanı eşitleyeceğiz. Yani biz 56 gram 56 gram alalım arkadaşlar. O zaman N2'ninki ne olur? 56 bölü 28'den sanki ortamda bundan 2 mol var. Bunun molüne baktığımızda arkadaşlar C4H8'in molüne 56 bölü 56'dan sanki 1 mol gaz var gibi düşünüyoruz. O zaman gelelim toplam ne kadar basınç yapmış arkadaşlar? Sanki içeride 3 mol gaz 1.2 atm'lik basınç yapmış. O zaman 1 mol gaz ne kadarlık basınç yapar? Bunu 3'e böldüğünüzde 0,4 basınç yapmış olur. Dolayısıyla N2 ve C4H8'e baktığımda sanki bu 2 molse o zaman 2'yi 0,4 ile çarptığımda 0,8 atm bu yapar. Bu da 1 moldü. 1 molde 0,4 atm basınç yaptığına göre N2'ninki arkadaşlar 0,8 olacak. C4H8'in 0, 0,8'e 0,4, yani cevap A şıkkı olmuş olacak. Şekildeki sistemde sabit sıcaklıkta musluk açıldığında yargılanan hangileri doğru olur diye sormuş. Toplam basınç 1 atm olur. Helyum gazının kısmi basıncı 0,25 atm'dir demiş. H2 gazının mol kesri de 0,75'tir demiş. Bakalım arkadaşlar. Şimdi hareketli elastik balonlarda musluk açıldığında her zaman iç basınç dış basınca ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak. Peki başlangıçta burası dış basınç 1 atm ise bunun basıncı da 1 atm'dir. Ve musluk açıldığında toplam basınç 1 atm olur. Birinci ifademiz doğru. PV eşittir nRT formülünden arkadaşlar. R, T aynı olduğu için, R de aynı olduğu için bir gazın mol sayısı onun basınç hacim çarpımıyla bulunabilir mi? Bulunabilir. O zaman H2'nin molü sanki buradan 2 çarpı 3'ten 6 molmuş gibi. Helyumun molünü de arkadaşlar 1 çarpı hacim 2 olduğu için 2 molmuş gibi düşünebilir miyim? O zaman sorumuza baktığımızda H'nin kısmi basıncı. Arkadaşlar toplamda ortamda 8 mol gaz var gibi düşünüyoruz. 8 mol gaz. 8 mol gaz toplam basınç 1 atm olduğuna göre sanki 1 mol gaz ne kadar basınç yapıyor gibi çıktı arkadaşlar karşımıza. 1 bölü 8'lik bir basınç yapıyor gibi çıktı. Şimdi gelelim soruda ne diyor bize? Helyumun kısmi basıncı nedir? Helyum kaç moldu arkadaşlar baktığınızda 2 mol. O zaman 1 mol 1,8 atm basınç yapıyorsa helyum 2 mol olduğu için 2 çarpı 1 bölü 8'den 1 bölü 4 yani 0,25 atm'lik kısmi basınca sahip olmuş olur. Dolayısıyla bu ifademiz doğru. Helyum gazının mol kesrine, H2'nin mol kesrine gelelim. Arkadaşlar H2'nin mol sayısı H2'nin molünü mol kesri toplam mole bölmeyle bulunur. H2'nin molü 6, toplam mol 6, 2 daha 8, yani 3 bölü 4'ten ne çıkar arkadaşlar? 0,75. Dolayısıyla bu ifademize doğru cevap E şıkkı. Bir diğer soru, şekildeki sistemde metan gazının kısmi basıncı 0,6 atm'dir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Arkadaşlar hepsinin mol sayısını bir bulalım. CH4'ün mol sayısı 48'den 16'ya bölersem 3 mol. Yazıyorum. H2'nin molünü bulayım. 10'u 2'ye bölersem 5 mol. O2'nin molünü bulayım arkadaşlar. M bölü MA'dan. Burası da 2 mol olmuş oldu.
CH4'ün kısmi basıncı kaçmış arkadaşlar? Burası 0,6. Yani 3'e 0,6 ise 3'e 0,6 ise 2 katına bir virgül kaydırıyorum. 5'in 2 katı 10, bir virgül kaydırdım 1. 2'nin 2 katı 4, bir virgül kaydırdım. 0,4 atm olarak kısmi basınçlarını bulurum. O zaman toplam basınç ne olmuş oldu arkadaşlar? Bakın 0,4, 1,4, 2 atm olur. 1,8 olmaz. Birinci ifademiz yanlış. O2 gazının kısmi basıncı gördüğünüz gibi 0,4 atm. Bu ifademiz doğru. H2'nin mol kesrini bulacağım zaman H2'nin molünü toplam mole bölecektim. H2'nin molü kaç arkadaşlar? 5. Toplam mol kaç? 2. 5 daha 7. 3 daha 10 mol ne çıkar arkadaşlar? 0,5 çıkar. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabımız D şıkkı. Bir diğer soru. Şekildeki sistemde H musluğu açılıp gazlar karıştıktan sonra helyum gazının kısmi basıncı 0,8 atm, toplam basınç 4,4 atm oluyor demiş. Buna göre ikinci kabın hacmiyle neon gazının başlangıç basıncı aşağıdaki hangisine doğru verilmiştir diyor. Arkadaşlar biz musluk açılıp gazlar karıştırıldığında o gazın kısmi basıncını nasıl buluyorduk? Onun ilk hacmiyle ilk basıncını çarpıyorduk. Sonra toplam hacme ne yapıyorduk? Bölüyorduk. O zaman helyumun kısmi basıncı musluk açıldıktan sonra 0,8 ise başlangıçtaki basıncı 2, başlangıçtaki hacmi 2, V toplamı bilmiyorum. O zaman V toplam eşittir 4 bölü 0,8 yapar. Yani 40 bölü 8 gibi düşünürsek ne çıkar arkadaşlar? 5V. Dolayısıyla buranın hacmi aslında kaçmış? 3V. Orayı bulduk. Sonra gelelim bunun başlangıçtaki basıncını bilmiyorum. Arkadaşlar gazlar karıştırıldığında P1 V1, P2 V2, P toplam V toplam bağıntısı yok muydu? 2'ye 2, 2 çarpı 2 artı bunun basıncını bilmiyorum. P hacmi kaç? 3. P toplam kaç olmuş? 4,4. Toplam hacim 2 artı 3. Burası 4, burası 3P, burası 5 yapar. 4,4 ile çarptığımızda ne olur arkadaşlar? 22. 3P eşittir 18. P'de kaç ATM çıkar arkadaşlar? 6 ATM çıkmış oldu. Dolayısıyla basıncı 6. Arkadaşlar hacmi de ne olacak? 3 ve cevabımız Bursa olmuş oldu. Buradaki soruya geçtiğimizde şekildeki sistemde sabit sıcaklıkta M musluğu açılıp gazlar karıştıktan sonra gazların kısmi basınçları oranı H2 bölü helyum nedir diye soruyor bize arkadaşlar. Bakın bir gazın kısmi basınçları oranları onların mol sayıları oranına eşit değil miydi arkadaşlar? Peki PV eşittir nRT bağıntısından kapların sıcaklığı aynı olduğuna göre gazların PV çarpımları onların bize molünü vermez mi? O zaman H2'nin kısmi basıncının helyumun kısmi basıncına oranı onların başlangıçtaki PV oranları değil midir? Başlangıçta H2'nin basıncı kaç? 6, hacim 3.
Helyumun basıncı 4, hacim 2. Sadeleştirmeleri yaptığımızda arkadaşlar şurası 3 olur. Ne çıkar cevap? 9 bölü 4. Yani C şıkkı bulmuş olduk. Bakın uzun uzun işlemlerle uğraşmanıza gerek yok. Buradaki geçtiğimizde şekildeki sistemde M musluğu açılıp sabit sıcaklıkta gazlar arasında tepkimesi tam verimle gerçekleşiyor. Buna göre oluşan demiş NH3 gazının kısmi basıncı nedir? Önce bir tepkimemizi gerçekleştirelim. Artanları oluşanları bir bulalım arkadaşlar. Şimdi baktığımızda bunun katsayısı 1 olduğu için bundan 1 mol, bundan 3 mol girer. Bundan da 2 mol oluşur diyorum. Sonra bana geldiğinde arkadaşlar PV eşittir nRT'den. T'ler aynı, R'ler aynı olduğu için PV çarpımlarını ben mol gibi kullanabilir miyim? O zaman burada 12 mol bundan var. 3 kere 2 6 mol de bundan var gibi düşündüğümde. H2'nin altına 12 mol, N2'nin altına da arkadaşlar ne yazıyorum? 6 mol yazıyorum. Şimdi bakın genelde biteni bulmaya çalışacağız burada. Şimdi 1'e 3 gerekiyorsa 6'ya 18 gerekecek. Ben de o kadar yok arkadaşlar. O zaman diyorum ki 3 bitsin. 12 mol girerse kaç katı girmiş oldu? 4 katı. 1'in 4 katı 4 mol girer. Bu biter. 2 mol artar. 2'nin de 4 katı arkadaşlar 8 mol ne yapmış oldu? Oluşmuş oldu. Şimdi bana diyor ki NH3'ün kısmi basıncını bulun diyor. Şimdi PV eşittir M bağıntısından kısmi basınç sanki o gazın toplam molünün toplam hacime bölümüyle bulunmaz mı? Ne kadar NH3 oluşmuştu? 8 mol. Musluğu açtığımda toplam hacim kaç oluyor? 5. Böldüğümde ne olur arkadaşlar? 1.6 atm olarak biz kısmi basıncı ne yaparız? Buluruz. Bir yerde yanlışlık mı oldu? Bakalım bir daha tekrar. 4 kere 3 12 mol. 3 kere 2 6 mol dedik. 3'ün 12 katı 4 katı, 1'in 4 katı, 2'nin 4 katı 8 girer arkadaşlar. Sonra ne yaptık burada? PV eşittir N'den N 8 mol arttı. Toplam hacimde arkadaşlar 3, 2 daha 5 oldu. 8'e böldüğümüzde 5, 1.6. Evet, şıklarda bir yanlışlık var. Şurayı 1.6 yapalım. Cevabı C olarak ne yaparız arkadaşlar? İşaretleriz. Eğer N2'nin kısmi basıncını sormuş olsaydı bana onun molü 2, toplam basınç 5. Arkadaşlar ne çıkardı? 0,4 olarak da onun basıncını bulmuş olurduk. Şekildeki sisteme diyor sabit sıcaklıkta M musluğu açılıp birinci kaptaki argon gazının %25'i ikinci kaba aktarılıyor. Buna göre ikinci kaptaki gazların kısmi basınçlar oranı nedir diyor. Yine arkadaşlar pratikte gazların kısmi basınçları oranı mol sayıları oranı değil miydi arkadaşlar? Ben mollerini bularak kısmi basınçlar oranını bulabilirim. Peki PV eşittir nRT bağıntısında bunu sık sık kullanacağız. PV çarpımları o gazların molleriyle orantılı değil midir? O zaman burada sanki 24 mol gaz var gibi düşüneceğim. 6, 3 kere 4 burada da 12 mol gaz varmış gibi düşüneceğim. Sonra argonun yüzde kaçı buraya gitmiş arkadaşlar? 25. O zaman 24'ün %25'i ne yapar? Sadeleştirdiğimizde 1'e 4'ten 6 mol yapar. Yani buraya 6 mollük argon geçmiş oldu. O zaman argonun kısmi basıncının azotun kısmi basıncına oranı nedir dersek argonun molü kaçtı buraya geçen? 6. N2'nin kaç molü var arkadaşlar burada? 12. O zaman kısmi basınçlar oranı 1 bölü 2'dir. Ne yapabilirim? Diyebilirim. Buradaki sorumuza geçtiğimizde sabit sıcaklıkta M musluğu açılıp gazlar karıştırılıyor diyor. Sistem dengeye geldiğinde helyum gazının kısmi basıncı kaç atmosfer olur demiş. Arkadaşlar helyum gazının kısmi basıncını biz nasıl buluyorduk hatırlarsanız ne demiştik? İlk basıncıyla ilk hacminin son hacme yani toplam hacme bölümüyle bulabilirdik. Peki hareketli pistonlarda son hacmi nasıl buluyorduk biz? P1 V1, P2 V2, P toplam V toplam bağıntısından. Başlangıçta baktığımızda burada 1, 1, 2 hacim var. Basıncı 3 arkadaşlar. Buraya geldiğimizde hareketli piston olduğu için bunun başlangıçtaki basıncı da 1 atm'dir. Hacmi gördüğünüz gibi 2, 1 çarpı 2 diyeceğiz. Musluğu açtığımızda son basınç hareketli piston olduğu için 1'dir. V toplamı bilmiyorum. 3 kere 2 6, 2 daha. Yani toplam hacim 8 olmuş olacak. O zaman geldiğimizde şimdi helyumun bağıntısında şu da yerine yazalım. Helyumun kısmi basıncı ilk basıncı kaç arkadaşlar? 3. İlk hacmi kaç? 2. Toplam hacim kaç oldu arkadaşlar? 8. Şunlar şu sadeleşir. 3 bölü 4 olarak yani B şıkkı olarak ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Geldik son sorumuza. Şekildeki sistemde M musluğu açılıp gazların karıştırıldığında diyor helyum gazının kısmi basıncı 0,6 atm oluyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur demiş. Toplam basıncı vermiş. Boş kabın hacmini vermiş. Mol kesirleri oranı nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar helyumun kısmi basıncını şöyle bulmuyor muyduk biz? P ilk V ilk bölü V toplam şeklinde. İlk basıncı kaç arkadaşlar helyumun? 2. İlk hacmi kaç? 3. Musluğu açtığımda toplam hacim 3. 2 daha 5. Buradaki hacmi bilmiyorum arkadaşlar. 5 artı V diyeyim. Peki helyumun kısmi basıncı kaç? 0,6. O zaman burası ne oluyor arkadaşlar? İçler dışlar, şu 0,6'yı ben 6 bölü 10 gibi yazayım. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 30 artı 6V eşittir 60. 6V eşittir 30, V eşittir 5. Yani burası da 5V'ymiş arkadaşlar. Boş kabın hacmi 4V değil 5V olacak. Bu ifademiz yanlış. Toplam basıncı bulacak olursak arkadaşlar P1 V1, P2 V2, P toplam V toplam. 2 çarpı 3 Artı 6 çarpı 2 eşittir. Toplam basıncı bilmiyorum. Toplam hacim 2. 3 de burada 5. 5 de burada 10 olmuş oluyor. 2 kere 3 6. 6 kere 2 12. 18 bölü 10'dan 1.8 olarak biz toplam basıncı buluruz. Burada ne demiş? 3.2 demiş. Yanlış. Mol kesirleri oranı arkadaşlar PV eşittir nRT'den PV çarpımları molü vermiyor muydu? O zaman mol kesirleri oranı da arkadaşlar baktığımızda helyumun kaç molü var burada? 3 kere 2 sanki 6 mol helyum varmış gibi. 6 kere 2 12 molde N2 varmış gibi düşündüğümüzde arkadaşlar helyumun molünü direkt N2'nin molüne bölebiliriz. Helyum bölü N2'nin molü. Helyumun molü 6, N2'nin molü 12, 1 bölü 2 çıkması lazım. Dolayısıyla verilenlerin hepsi yanlış. Evet arkadaşlar, böylece dersimizi noktalamış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.